Kaç kere özlediğimi sayamadım. Kaç kere özlediğimi sayamadım. Bugün de akşam oluyor bak. Ve ben yine seni kaç kere özlediğimi sayamadım. Akşam göğün cebine saklanmış paslı bir bıçak gibi. Gün ışığını usulca kesiyor. Kırmızıya boyanıyor bulutların dikişi. Mavi, mavi yarasına yenik düşüyor. Her batış içimde ayrı bir çöküş. Her gölge sensizliğe biraz daha basamak. Sonra birden sessizlik. Kentin kalabalığı bile yavaşlıyor. İnsanlar evlerine çekiliyor. Camlarda sarı ışıklar yanıyor. Ben duruyorum. Öylece sanki bütün sokak bana yabancıymış gibi. Bir köşede sigaram sönüyor, diğer köşede kalbim. Özlemek. Özlemek bir çiçeğin susuz bırakılması gibi. Kökleri hala toprakta ama yaprakları birer birer düşüyor. Gözlerim seni arıyor. Bulamayınca kendine kapanıyor. Ve ben, ve ben, ve ben içimde kuruyan bir ormanın uğultusuyla yaşıyorum. Durup, durup rakamları deniyorum. Bir diyorum ama hemen arkasından ikinci bir özlem geliyor. İki diyorum, üçüncü sızı kalbime düşüyor. Dörtte dilim yoruluyor, beşte defterlerim doluyor ve sonra vazgeçiyorum. Çünkü rakamların kanadı yok, uçup sana yetişemiyor. Biliyor musun? Biliyor musun? Sen gideli gökyüzü de değişti. Eskiden yıldızlar elim kadar yakındı. Şimdi her biri başka bir evrenin anahtarı gibi uzak. Ay bir yüzünü hep benden saklıyor. Bulutlar üstümü örter gibi değil. Benden, beni senden ayırmak için perde gibi.
Beni senden ayırmak için perde gibi. Gökyüzü bile benimle uğraşıyor artık. Sonra, sonra birden yalın bir gerçek vuruyor yüzüme. Sensizim. Bunu süslemeye gerek yok. Ne benzetmeye ne mecaza. Sensizim. Bu kadar. Ve bu kelime bütün şiirleri susturuyor. Ama kalbim durmuyor. Yine metaforlar arıyor seni. Bazen bir şarkının içinde, bazen bir rüyanın kıyısında, bazen de kalabalık bir caddenin ortasında. Yüzüme çarpan soğuk bir rüzgarda. Her şey, her şey, her şey sana çıkıyor. Ama sen hiçbir yerden dönmüyorsun. Özlemek, özlemek bazen bir yangın, bazen bir taş, bazen yakıyor, bazen boğuyor. Ve ben hangi geceyi yaşasam ikisinin arasında sıkışıp kalıyorum. Durup düşünüyorum. Bir gün geri dönsen ben sana kaç cümleyle anlatabilirim bu özlemi? Kaç seni bekledim yetebilir. Kaç çok özledim doyurur açlığımı. Hiçbiri. Biliyorum. Çünkü özlem cümlelerle doymayan bir açlıktır. Geceler büyüyor, göz kapaklarım ağırlaşıyor. Ama uyuyamıyorum. Çünkü uyusam da rüyamda yine seni arayacağım. Belki bir kapının eşiğinde, belki bir tren istasyonunda, belki de hiç bilmediğim bir şehirde. Ama hep, ama hep aynı seni aramak, seni bulmak. Bugün de akşam oluyor bak ve ben yine seni kaç gece, kaç kere özlediğimi sayamadım. Ve ben yine seni kaç kere özlediğimi sayamadım.